Meditasyon rehberine hoş geldin. Bu meditasyon solar plexus çakranı dengelemek ve güçlendirmek için hazırlandı. Solar plexus çakrası göbek deliğinin hemen üstünde, karın bölgende yer alıyor. Kişisel gücünün, özgüveninin ve kendine duyduğun saygının merkezi. Bu çakra dengeli olduğunda kendimize inanır, kararlarımızda kararlılık gösterir ve hayatımızın sorumluluğunu güvenle alırız. Dengesiz olduğunda güvensizlik, kararsızlık ve kendimizi yeterli hissetmeme gibi duygular ortaya çıkabilir. Bu meditasyon solar plexus çakranın enerjisini yeniden dengeleyerek seni gücünle buluşturmayı amaçlıyor. Şimdi rahat bir pozisyon al. İstersen uzanabilirsin, istersen oturabilirsin. Omurgan dik olmalı. Gözlerini kapat ve bu anın tamamen sana ait olduğunu hisset. Bu an sadece sana ait. İçindeki gücü yeniden keşfetmeyi hak ediyorsun. Şimdi derin bir nefes al ve nefesini ağzından dışarıya bırak. Nefesinin göbek deliğinin hemen üzerinde solar plexus çakranın olduğu bölgeye dolduğunu hisset. Ve tekrar derin bir nefes al. Bu nefesi tut ve ağzından dışarıya serbest bırak. Dilersen oradaki gücü hissetmek için ellerini solar plexus çakranın üzerinde birleştirebilirsin. Her nefes alışta çakran güçleniyor. Her nefes verişinde seni sınırlayan tüm korkular ve güvensizlikler bedeninden uzaklaşıyor. Şimdi göbek deliğinin hemen üzerinde çakranda parlayan bir güneş hayal et.
Bu güneş parlak sarı bir ışık yayıyor. Her nefes alışında bu ışık daha da büyüyor. Daha parlak hale geliyor. Bu ışık yalnızca seni aydınlatmakla kalmıyor, aynı zamanda etrafındaki her şeyi ısıtıyor, canlandırıyor ve güçlendiriyor. Bu ışık tüm bedenine yayılıyor, bedenindeki her hücreyi enerjiyle dolduruyor. Bu parlak sarı ışığın sana hayatının kontrolünü tekrar verdiğini, seni gücünle buluşturduğunu hissediyorsun. Kendine şunları söyle. Benim içimde güçlü bir ışık var. Ben bu ışıkla her zorluğu aşarım. Benim gücüm içimden geliyor. Şimdi bu olumlamalarla solar plexus çakranı dengeleyelim. Dilersen benden sonra tekrar edebilirsin. Dilersen de her birini hissederek dinleyebilirsin. Ben kendime inanıyorum ve güveniyorum. Ben hayatımın kontrolünü elime alıyorum. Kararlarıma güveniyorum ve onları cesaretle alıyorum. Ben gücümle kendimi ifade ediyorum. Solar plexus çakram sevgi ve ışıkla dengeleniyor. Benim ışığım güçlü ve etrafıma enerji yayıyor. Her olumlamada karnındaki ışığın büyüdüğünü ve etrafına daha parlak bir ışık yaydığını hissediyorsun. Kendime değer veriyorum ve saygı duyuyorum.
Ben yeterliyim. Her nefeste gücüm daha da artıyor. Benim içimde sonsuz bir enerji kaynağı var. Ben özgüvenle doluyum. Hayatımı sevgi ve cesaretle yaşıyorum. Ben hayatımın mimarıyım. Benim gücüm kalbimden ve ruhumdan geliyor. Korkularımı sevgiyle serbest bırakıyorum. Benim ışığım dünyayı aydınlatacak kadar güçlü. Kendi yolumu cesaretle çiziyorum. Benim değerim içsel gücümde. Hayatımda her şey olması gerektiği gibi ilerliyor. Ben kendine saygı duyan ve kendine inanan bir insanım. Benim ruhum güçlü, zihnim berrak. Her nefeste daha da güçleniyorum. Solar plexus çakram hayatıma enerji ve denge getiriyor. Kendime duyduğum sevgi her geçen gün artıyor. Benim sınırlarım benim gücüm. Ben içimdeki lideri keşfediyorum. Kendime olan inancım beni ileriye taşıyor.
Hayatta her şeyin üstesinden gelebilirim. Benim ışığım her zaman bana rehberlik eder. Benim gücüm benim gerçeğimdir. Şimdi solar plexus çakran tamamen dengede ve güçlü. Kendini enerjik, özgüven dolu ve dengeli hissediyorsun. Bu meditasyon sadece bir anlık şifa değil. Tekrar ettikçe içindeki ışığın daha da parladığını göreceksin. Unutma, senin gücün her zaman içinde. Kendine güven, inan ve bu enerjiyi hayatının her alanına taşı. Sen her şeyin en iyisini hak ediyorsun. Bu yolculukta benimle olduğun için teşekkür ederim. Hayatında sevgi, ışık ve denge hep seninle olsun.